Merhabalar, Müzik Yapalım kanalından ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte Studio One'da Reverse Reverb efektinin nasıl yapılacağını göstereceğim. Öncelikle bir sesimizi dinleyelim. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir ses var elimde. Şimdi öncelikle bu sesi kesiyorum. Mesela ilk bölümünü kesiyorum, merhaba bölümünü. Ondan sonra şunu da sileyim. Bunu arkadaşlar alt tuşuna basılı tutuyorum. Alt tuşuna basılı tutarak bir tane kopyasını oluşturuyorum bu şekilde. Ondan sonra bu sesi ne yapmam lazım? Ters çevirmem lazım. Audio bölümünden gördüğünüz gibi reverse audio var. Bunu tıklıyorum. Gördüğünüz gibi sesi çevirdim. Şimdi buna reverb ekleyeceğim arkadaşlar. Room reverb kullanıyorum bunun için. Sizin de elinizin altında. Gördüğünüz gibi bunun mix değerini biraz arttırıyorum. Şu şekilde iyidir. Length'ini de arkadaşlar kulağınızın zevkine göre mesela 5 iyidir. Arttırıyorum. Şunu bir mute yapalım, bir dinleyelim. Gördüğünüz gibi reverb efektini yaptık. Şimdi bunu yan tıklayacağım arkadaşlar bu sesi. Gördüğünüz gibi transform edeceğim bu sesi. Render alacağım efektli olarak. Bu şekilde seçiyorum. Orada 5 saniye uzunluk yapmıştım. 5 milisaniye. Burada da arkadaşlar 5'i seçiyorum. OK diyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir dinleyelim. Gözümün kuyruğu var. Devam ediyor reverb'ün. Bu şekilde. Ondan sonra arkadaşlar bunu tekrardan ters çeviriyorum. Reverse audio diyorum. Ondan sonra bu sesi bu şekilde sona şu sesle birlikte oturtuyorum arkadaşlar. Bunu biraz şöyle kısabiliriz şu şekilde. Bir dinleyelim bakalım ne olmuş. Merhaba arkadaşlar. Biraz arkadaşlar bu tarafa alalım. Merhaba arkadaşlar. Evet, birazcık daha tam böyle birleştirirseniz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Evet, bu şekilde gayet güzel. Reverb'ü de buraya da bir reverb ekleyelim arkadaşlar. Kendi kanalımıza. Ana vokale. Şöyle biraz bunun da length'ini şöyle şu kadar yapalım bakalım. Merhaba arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, reverb reverse olayı Studio One'da bu şekilde. Hemen basit bir şekilde oluyor. Biraz daha şuraya getirirsem. Merhaba arkadaşlar. Biraz daha şekil yaparsam, kuyruklarıyla oynayarak, gördüğünüz gibi başladı derinliği. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Reverse reverb efekti bu şekilde oluyor. Siz de Studio One'da deneyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.